Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber birkaç tane oyun önereceğim arkadaşlar. Tabii ki de ilk oyunlarım Brawl Stars ile PKXD. Yani iki oyunumdan ikisi de bunlar. Siz zaten adını görüyorsunuz. Fotoğrafını da görüyorsunuz. Sonra arkadaşlar burada da birkaç tane oyun önereceğim. Hem bebekler için hem de büyükler için. Sonra arkadaşlar bu oyun da var arkadaşlar. Burada Master High televizyonlarda falan çıkıyordular ya arkadaşlar. İşte bunları, onları, saçlarını falan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu indirdim. Bence çok güzel bir oyun. Sonra arkadaşlar bu oyunu da size çok öneririm. Ben bu oyunu indirdim. Bence güzel bir oyun. Böyle kıyafetler seçip yarışıyorsunuz. Ben zaten onu şimdi indiriyorum arkadaşlar. Sonra birkaç tane daha önereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunu da size öneririm. Ama bu oyunda bir sorun var. Çok elbise yapamıyorsunuz. Sorun bu. Evet arkadaşlar. Sonra bu jimnastik oyunu var. Bunu da indirebilirsiniz. Sonra bu da var arkadaşlar. Bu da çok güzel bir oyun. Bunu da indirebilirsiniz zaten. Güzel olduğu fotoğraflarından belli. Belki şimdi onlar indikten sonra gösteririm işlerini. Siz beğenirseniz alırsınız. Bu oyunu ben indirmiştim ama pek sevmedim, o yüzden bunu önermiyorum pek. Bunu da indirdim. Bunu biraz öneriyorum. İyi bir oyun. Yani seviyorum. Güzel bir oyun. İçinde çok güzel şeyler çıkıyor. Evet arkadaşlar. Birkaç tane oyun daha önereceğim. Sonra bazıları en çok böyle size nasıl bir oyun önerebilirim?
Bu kızlar için öneriyorum şimdi arkadaşlar. Erkekler için önerdiğim oyunlarda zaten gelecek. Sonra bu oyun var arkadaşlar. Ben bu oyunu indirdim. 8-9 yaşındayken çok güzel bir oyun. Hepsini aşabilirsiniz. Sadece arkadaşlar çok yıldız ve çok para toplamanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın hepsini aşabilirsiniz. Çok kolay. Sadece para gerekir. Ben bu oyunu zaten indirdim. Sonra küçücük çocuklar için de yani 8, 7, 6, 5 yaş içinde bu oyunu indiriyorum. Benim konuşan Anglem. Bu oyunu da çocuklar için öneriyorum. 11-10 yaş içinde başka oyunlar önereceğim. Sonra arkadaşlar böyle oyunlar da çocuk yaşları için öneriyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sadece büyük kızlar için yani 11 ya da 10 yaşındaki ya da 9 yaşındaki kızlar için önerdiğim oyunları söyleyeceğim. Bunları sonra söylerim. Arkadaşlar sonra bu oyunu da indirmenizi öneririm. Ben oynadım çünkü. Ama bu daha güzel arkadaşlar. Ben bunu daha çok öneriyorum. Sonra arkadaşlar bunu da sonra kimin için söylerim. Arkadaşlar bunu da oynayabilirsiniz ama bu daha çok erkekler için. İsterseniz hemen kız oyunları yazalım çıkar. Yazdık. Zaten hepsi tek tek çıkıyor arkadaşlar. Size önerebileceğim bu oyunda var arkadaşlar. Bu oyunu size öneriyorum ama çok zordur arkadaşlar. Ben pek sevmedim oyunu indirdiğimde. Ama güzel bir oyun. Evet arkadaşlar, bu oyunda bunun benzeri bir oyun var. O muhteşem. O oyunu kızlar, erkekler, herkes için öneriyorum. Sinirlendiğiniz zaman onunla oynayabilirsiniz. Bu arkadaşlar ben bunu 8 yaş için bu oyunu da önerebiliyorum arkadaşlar. Kek falan yapabiliyorsunuz. Güzel bir oyun. <laughs> Şakalar da var arkadaşlar içinde. Burada da hamburger, kek falan yapabiliyorsunuz. Gerçekte de deneyebilirsiniz olur mu diye arkadaşlar. Ben bu oyunu da kaçırmak istemiyorum. Bunu da indiriyorum. Mesela garson gibi oynayabiliyorsunuz. Zaten şu kişi gördüğünüz gibi çok güzel oyun. Ben çok beğendim. Siz oynayın, ben şaşırdım aldım.
Arkadaşlar 5, 5, 5. Çoğu kişi 5 yıldız vermiş. Yani bu oyunu da size çok öneriyorum bence. Ben de denediğimde önereceğim kötü mü iyi mi diye. Başka önerecek oyunlar tabii ki de var ama ben hepsini indirmedim tabii ki de. Sonra arkadaşlar ben bu oyunu da indirmiştim. Güzel bir oyun. Bakım için güzel bir oyun. Kız için makyaj seti, giydirme ve makyaj yaptırabiliyorsun arkadaşlar. Çilek Kız Yavru Köpek Sarayı. Arkadaşlar bu oyunu da size önerebilirim. Orada istediğinizi yapabiliyorsunuz. Şimdi ilk bir ses çıktı, korktum. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir oyun burada. Besleyebiliyorsunuz hayvanlarınızı. Arkadaşlar burada da Çilek Kız Tatil Saçı. Bu oyunu ben de indirmiştim. Yani benim için güzel bir oyundu. Güzeldi ama bilmiyorum artık, hatırlamıyorum pek. Ama güzel bir oyun. Mesela saçınızı yapmak istediğinizde bakıp yapabilirsiniz. Biraz öneriyorum. Çünkü bütün saçları yapamıyorsunuz hatırladığım kadarıyla. Size başka oyunlar tabii ki de önereceğim. Sonra My Grill giydirme, mağaza, spa, ücretsiz makyaj yaptırabilirsiniz. Ben bu oyunu indirmedim ama bence çok güzel bir oyun. Fotoğraflardan gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar sonra size bu oyunu da önerebilirim. Şimdi size nasıl yapacağınız falan çok güzel modeller falan yapabiliyorsunuz. Adını da söyleyeyim. Moda, örgü, saç salonları, salon 2, kız oyunları. Sonra arkadaşlar önereceğim oyunlar bu kadardı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir de bu oyunu da önerebilirim. Böyle boyayabiliyorsunuz çok güzel bir şekilde. Kızlar falan bu oyunu da çok çok güzel bence. İndirmenizi tavsiye ederim.
Evet arkadaşlar, önerecek oyunlarım kızlar için bu kadardı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve görüşürüz. Erkek videosu ve çocuklar için de gelecek.